12 yaşındaki köle kız, efendisi olan Madame Delphine Lalaurie isimli sosyetik bir Fransız kadının saçlarını tararken istemeden de olsa canını acıtır. Bunun üzerine öfkelenen Lalaurie, kırbaçını alır ve küçük kızı öldürene kadar döver. Madame Lalaurie, yargılansa da çok güçlü bir aileden geldiği ve tanıdıkları vesilesi ile sadece 300 dolar para cezası alır. Ölümün tadını alan ve dokunulmaz olduğunu düşünen Lalaurie için bu olay sonu gelmeyecek cinayetler zincirinin başlangıcı olacaktır. Ta ki itfaiye çalışanları gerçeği açığa çıkarana kadar. New Orleans itfaiyesi bu olaydan 170 yıl geçmesine rağmen eski çalışanlarının neler yaşadığını, o gün nelere şahit olduğunu hala unutmamıştır. 10 Nisan 1834'te yaşananlar kısaca şöyledir. Zengin Fransız asilzadesinin evinden gelen yangın ihbarı üzerine itfaiye harekete geçer. İçeri girdiklerinde bir köle onlara 3. kata bakmalarını söyler. İtfaiye çalışanları 3. kata yaklaştıklarında kulaklarına ağlama ve çığlık sesleri gelmeye başlar. Odaya yaklaşırlar ve kilitli olan kapıyı kırarak içeri girerler. Hiçbiri daha önce böyle bir manzarayla karşılaşmamış, hatta yıllarca insan cesetleri gören çalışanlar bile leş kokularından dolayı kusmamak için kendilerini zor tutmuşlardır. Ertesi günkü gazetelerde bu manzara insan mezbahası olarak tanıtılacaktı. Onlarca köle zincirlerle asılmıştı. Birçoğu ince ince ve yavaş yavaş doğranmış, bazılarının sadece ayakları çok yavaş ateşte yakılıp dişleri sökülmüş, her gün vücutlarından ufak parçalar kesilerek öldürülmüşlerdi. Bazı kölelerin kemikleri özel malzemelerle ters yöne çevrilmiş ya da kırılmıştı. Bir kısmının kolları yerine bacakları, bacakları yerine de kolları dikilmişti ve hala yaşıyorlardı. Şanslı olanlar bu işkenceye birkaç haftadan fazla dayanamayıp ölse de, içeride aylardır zincirlere bağlı olarak çeşit çeşit işkenceye maruz kalmış onlarca köle vardı. İçeride birbirlerine iğne ve iplikle dikilmiş halde haftalardır işkence gören kadın ve erkek çiftler vardı.
Kölelerden bazılarının ayakları ve kolları mengenelere sıkıştırılmış haldeydi. Bu görüntüyle şoka giren itfaiye çalışanları yangının çıkış sebebinin işkence odasında ocakta unutulan bir yemek olduğunu fark ederler. Ancak daha dikkatli incelediklerinde bu yemeğin işkence sırasında ölmüş kişilerin etleri olduğunu ve işkence gören kölelere yedirildiğini anlarlar. Korkunç gerçek ortaya çıktığının ertesi sabahı bütün Amerikan basını bu olayla yankılandı. Madame Lalaurie ve kocasından asla haber alınamadı. Bazı rivayetlere göre Lalaurie ve kocasının gemiyle bütün servetlerini de alıp kaçarak Fransa'ya yerleştiği söylenmektedir. Bugün ise korku evi olarak bilinen bu ev bir müzeye çevrilmiştir. Ancak birçok insan hala o sokaktan geçmeye korkuyor. 1900'lü yılların başında Macaristan'ın köklü ailelerinden gelen bir adamın yaşadıkları sarayın deposunda bulduğu belgeler, büyük annelerinin tarihteki en tehlikeli kadın olduğunu ortaya çıkaracaktı. Öyle bir kadın var ki, insanlık tarihinde onun kadar cinayet işlemiş bir seri katil yok. O kadın, 16. yüzyılda yaşamış bir Macar güzeli olan Kontes Elizabeth. Kanlı Kontes olarak da bilinen ve Macaristan'ın en güzel kadını olarak ün salmış olan Kontes Elizabeth, Macaristan kralının da kuzenidir ve bugün Slovakya'da bulunan şatosunda yaşamıştır. 15 yaşında ünlü bir kont ile evlenen Kontes, iyi bir sanat ve dil eğitimi almıştı. Ancak kocası bir kont olduğu için sürekli savaşlara gidiyor ve şatodan uzak kalıyordu. Yalnız ve boşlukta kalan Kontes, bu dönemde hayatına bir anlam arayışı içine girer ve güzelliğini yaşlanmaya karşı korumayı takıntı haline getirir. Bir akşam yemeğinde sakarlığı yüzünden dövmeye başladığı hizmetçisinin kanı üzerine sıçrar. Genç ve güzel hizmetçisinin üzerine sıçrayan kanının güzelliğini koruyacağına inanmaya başlayan Kontes Elizabeth artık görülmüş en zalim kadın haline gelecektir. Sadık uşaklarını çevredeki kasabalara genç ve güzel kızları getirmeleri için gönderir ve hizmetkarların getirdikleri kadınların kanlarını akıtarak onları içmeye ve ılık kan banyoları yapmaya başlar. Ancak bu takıntısı yavaş yavaş işkence tutkusu ile birleşecektir. Artık o Avrupa'nın kanlı kontesi olmuştur. Öyle bir hale gelir ki dişlerinin güzel kalabilmesi için bağladığı genç kızları canlı canlı ısırır ve kanlarını emer. Çünkü onun için kanın en tatlı anı damardan fışkırdığı ılık ve akışkan haliydi. Kontes kurbanlarının etlerine dişlerini geçirdiğinde eğer kanının tadını beğenmezse onları haşlayarak cezalandırıyordu.
Bu durum Kontes'in şatosuna yakın kasabalarda korkuya neden olsa da kralın kuzeni olması ve ülkenin en güçlü kadınlarından biri olduğu için kimsenin gücü ona dur demeye yetmiyordu. Ancak Kontes'in kocasının ölümünden sonra iyice artan tutkusu ve soylu ailelerin kızlarının da Kontes'e ait şatolarda sırra kadem basmaları üzerine kral inceleme yapmak için Kontes'in şatosuna adamlarını gönderir. Sonuçta 300 kişilik şahit topluluğu bu korkunç gerçeği dillendirir. Kontes ile çekişmesi olan ya da çocukları Kontes tarafından kaçırılan soylu aileler de bu duruma tepki verirler. Ancak Elizabeth gücünden dolayı yargılanamaz. Sadece hayatının son 4 yılını şatosunun küçük bir odasında geçirmek zorunda kalır. Ona yardım eden hizmetçileri ise yakılarak idam edilirler. 300 kadar şahitin verdiği ifadede Kontes'in kurbanlarına canlı canlı dişlerini geçirdiği, çok soğuk havalarda onları bahçeye bağlayarak üzerlerine su döküp donmalarını izlediği de anlatılmaktadır. 1565'te doğan kanlı Kontes Elizabeth 50'li yaşlarının sonunda öldü. Hayatı boyunca 650 kadar genç kızı öldürdüğü bilinmektedir. Bu rakam hükümet arşivlerinde ve torunlarının aile arşivlerinde saklanan Kontes'e ait mektuplar ve diğer belgelerden çıkarılmıştır. Kontes'in soyu hala devam ediyor ve torunları Slovakya ve Macaristan'ın en tanınmış aileleridir. Aynı zamanda Kazıklı Voyvoda olarak bilinen ve Osmanlı İmparatorluğu'na karşı verdiği savaşta yaklaşık 40.000 Türk'ü kazığa oturtarak, yakarak ve derilerini yüzerek öldüren eski Romanya kralının soyuyla kan bağı olduğu bilinmektedir. Yıl 1863. Peter adında bir alkolik Boston'daki akıl hastanesine gelir. Yanında küçük yaşlarda bir kız çocuğu vardır ve Peter içkilidir. Akıl hastanesindeki hemşirelere bağırarak yanındaki kızın bir şeytan olduğunu, onunla artık başa çıkamayacağını söylüyordu. Peter küçük kızı orada bıraktı ve isterseniz öldürün diyerek yağmurlu gecede oradan uzaklaştı. Bu küçük kızın adı Jane Toppan'dı ve zengin bir aile tarafından hemen evlatlık edinildi. Ancak Jane bu ailenin üvey çocuğu olsa da sadece bir hizmetçi olarak kullanılıyordu. Çünkü ailenin Jane yaşında başka bir kızları da vardı ve bu durumun neden olduğu kıskançlık zaman içerisinde Jane'in psikolojisinde derin yaralar açmıştı.
Evlatlık edildiği günden 20 yıl geçti ve Jane bir hemşire oldu. Herkes tarafından sevilen, sosyal ve insan canlısı biri olarak biliniyordu. Bütün hastalarla tek tek ilgileniyor, güler yüzüyle herkesin sevgisini kazanıyordu. Ancak Jane aslında görüldüğü kişinin tam tersiydi. O kadın seri katillerin en soğuğu ve en sertlerinden biriydi. Zaten hemşire olmasındaki en büyük amacı da bu mesleğin ona savunmasız ve dikkat çekmeden istediği gibi işkence yapabileceği kurbanlara ulaşmasını sağlıyor olmasıydı. Jane Toppan uyuşturuculara hayrandı. Özellikle de morfine. Çünkü birkaç farklı zehir morfinle karıştırıldığında elde edilen madde hastalara verilirse bu yavaş ama acı dolu bir ölüme sebep oluyordu. Hasta ilk önce hareket kabiliyetini yitiriyor ancak bilinci açık kaldığı için çevresinde olanları görmeye devam ediyordu. Jane'in de istediği tam olarak buydu. Hastalar ölürken onlara ne yaptığını görmelerini istiyordu. Jane Toppan geceleri ilaç vermek için hastalarının odasına girerek onlara morfin ile elde ettiği karışımı veriyordu. Birkaç saniye içinde hastalar hareket kabiliyetlerini yitirdiklerinde onların yanına uzanarak öpüyor, sarılıyor, ölüm anlarında da gözlerinin içine bakıyordu. Bu, Jane'i tatmin eden tek duyguydu. Onun için kurbanlarının kadın, erkek, yaşlı ya da çocuk olması fark etmiyordu. Sadece ölümün yeterince uzun ve acılı olmasını istiyordu. Bu tür katiller bir müddet sonra yakalanmayacaklarını ve dokunulmaz olduklarını düşünürler. Ve her seferinde aynı haz duygusunu yaşamak için daha çok dikkatsizce davranmaya başlarlar. Jane Toppan da aynı şekilde sağlıklarıyla ilgilenmek için işe girdiği 4 kişilik bir ailenin tamamının birkaç hafta içinde ölmesi üzerine baş şüpheli olarak tutuklanır. Başlarda cinayetleri kabul etmese de dönemin psikiyatristleri onu sorguladığında 35 kişinin ölümünü kabul eder. Sorgu sırasında bunları zevkle ve haz duygusuyla anlatır. Jane Toppan'ın hala belge olarak saklanan ifadesinde bu durum şu şekilde anlatılmaktadır. Öldürdüğüm insanlar arasında tek nefret ettiğim kişi kardeşimdi. Beni idam edebilirsiniz ama yeniden dünyaya gelseydim aynısını yapardım. Jane Toppan idam edilmedi. Akıl hastası olduğuna karar verilerek bir tımarhaneye kapatıldı ve 1930'lu yılların sonunda eceliyle öldü.